Sileceğim onları şimdi. Şimdi List View'da aşamalarımıza bakacağız arkadaşlar ilk olarak. Ee, gidiyorum List View'e. Bu arada yine bir e, mikrofon. Tamam. Son, son konuyu anlatacağım. Şu an son konu derken List View'daki olayı anlatmak istiyorum. Gidiyorum List View'e. Şu T R olanları sileceğim şuradan. Ee, T R olanları sildik. Tamam. Ee, bir model beklememiz gerekiyor değil mi? Bunları alacağımız. Burada arkadaşlar e, şunu söyleyebiliriz. İşte model deyip buraya. Model dedikten sonra IEnumerable diyorum. E, ne gelecek? Student model değil mi? Evet. E, bunu aldım buraya. E, şu anda View modeli bekledi. Tamam. E, daha sonra arkadaşlar bunları bir tablo şeklinde göstermek istiyorum. E, şu body'nin şuraya geldikten sonra e, şurada bir tablo oluşturuyorum. Table diyelim. Çok istemediğim işlemleri de yaptı böyle yapınca. C T R Z diyeyim. Kendim oluşturayım. Table diyorum buraya. E, table dedikten sonra şu mecbur değil ama kullanımı iyi olur. T-head diyorum. T-head arasında satırımı belirtiyorum. Hep H T M L bilgisi buralar. T R dedikten sonra başlıklarımı vereceğim. İşte ilk başlığım T D. Şunu yapabilirim. Çarpı üç taba bastığımda e, C T R Z bunda acaba şey mi yaptı? Tam vermese de şöyle C T R Z şuraya T D'leri koyabiliriz. üç tane başlık olacak. Bunlar sadece başlık arkadaşlar. T-head'den tablo başlığından anlamış olmanız gerekiyor. Nelerim var benim? Hatta dört tane olacak. Ee, başlıkları koyalım. İlk seansımızı bitirelim. Adı olacak name. Ee, e-mail. Neyimiz var? Phone. Telefonumuz var. Ve arkadaşlar confirm var değil mi? Onay. Şunları da şey Türkçe yapayım. Telefon.
Diğer başlığımda neymiş? Ee, onay. Tamam. E, bunlar geldi arkadaşlar şu anlık e, ekrana. E, T head'i bitiyor, bitiriyorum burada. E, başlık bittikten sonra tabii ki T-body başlayacak. Ve ben e, model içerisinde dönmem gerekecek kayıtları almam için. E, burada T-body demek istiyorum. Şu şekilde T-body de diyerek e, buraya inerek arkadaşlar burada for each e, yapacağım ama onu e, aradan sonra yapalım. Arkadaşlar e, şöyle ben kaydımı şu anda durduruyorum. E, bir ara verelim. Evet arkadaşlar, ikinci seansımıza başladık şu anda. Ee, kaldığımız yerden projemizi açalım. Ee, burada tablo başlıklarını e, aldık arkadaşlar. Ve e, burada şimdi bir for each e, işlemi yapacağımızı da belirttim az önce sizlere. Oradan devam edelim arkadaşlar. Şimdi T-body dedik zaten. T-body kısmına da e, burada tabi dönmemiz gerekiyor oradaki kayıtları. Şöyle for each diyeceğiz buraya. For each dedikten sonra tab tab'a bastığınızda gelmesi gerekiyor. For each. Neyse, şöyle de yazabilirsiniz. For each deyip daha sonra arkadaşlar parantez içerisinde tabi var diyorum burada. Student diyorum. In model diyorum arkadaşlar. Model içerisine dönerek student'a kopyalayacak istediklerimizi. Ee, ve burada şu for each buraya gelmiş. Bunu siliyorum. Ee, burada for each'te yapılacakları söyleyeceğiz. Ee, bir satır açacağız tabloda. T R diyerek. Bu satırı açtıktan sonra şöyle sohbeti kapatalım. Evet, satırımızı açtık. Ve burada arkadaşlar artık verilerimizi alacağız. T D diyorsunuz bu kısma. T D dedikten sonra student nokta dediğinizde gelecektir property'ler. Name alanını alacağız. Daha sonra arkadaşlar yine T D, yine at student diyeceksiniz. Nokta diyoruz. Burada da email. Burada niye at işareti kullanılacağı ise Razor syntax ile alakalı. C Sharp kodlarımızı burada H T M L ile sarmallarken e, Razor syntax bunu karıştırmasın. H T M L kodlarıyla C Sharp kodlarını ayırmak için at harfini kullanıyoruz. Yine T D diyeceğim burada. At student. Başka neyimiz vardı bizim? Telefon vardı değil mi? Phone da onun ismi de.
Ve arkadaşlar, son T D'mizde confirm'di. At student nokta confirm. Buraya arkadaşlar dönüyor devamlı. Ee, kaç tane verimiz varsa bitene kadar dönüp student'a kopyalıyor bildiğiniz gibi. Daha sonra T R'yi kapıyorum. T body tamam. Table'ımız kapanıyor. Başka da bir işlemimiz yok. Şimdi bakalım listeleme ne gibi bir şey göründü. Ona bakacağız hemen. Çalıştırıyorum. Evet, başvuru yap diyorum arkadaşlar. Ee, gidiyor. Ee, getirdi formumu. Şimdi başvurularımı yapıyorum. E-postamı girdim burada. Telefonumu girdim yine. Evet, geliyorum diyorum. Submit dedim. E, listele diyorum. Gördüğünüz gibi tabloma geldi veriler. Geri gidiyorum. Şöyle bir şey deneyelim. Şurada bir de Mustafa Sert diyeyim. Evet, buna da submit diyorum. Listele diyorum. Gördüğünüz gibi e, kayıtlarımızı bu şekilde getirmiş oldu bu ekrana. Tabii ki şu anda pek hoş bir görüntü yok. Onu da düzelteceğiz. Kapatıyoruz. Devam ediyoruz işlemlerimize. Listelememiz de tamam şu an. Listeleme mantığının nasıl yapıldığını aşağı yukarı anlamışsınızdır. İlk olarak Course Controller'da ilgili yerde ne yaptık? List action'ında e, LINQ expression'ımızda e, true olanları getir dedik. E, daha sonra da listeyi view'e dön. Evet, tabii list view'e giderek bu modeli buraya verdik. Daha sonra da şuralar table'ın başlıkları. Burası da kayıtlarda dönerek kayıtları getirdiğimiz yer. Şimdi arkadaşlar, şunları hepsini close all demek istiyorum.